Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. E T S'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Gürcistan'dayız. Tbilis'ten Batum'a gideceğiz. Bir dahakine de Kıbrıs'ta turlarız. Yani Kıbrıs zaten çok uzun olmayacak da bu video biraz uzayabilir. Yeni güncelleme gelmiş. Beni biraz sinir etti bu güncelleme. Ve direksiyon niye dönmüyor araçta? Direksiyon dönmüyor. Çok saçma. Bir duralım şurada. Hemen. Madem dönmüyor biz yapacağımızı biliriz. Nerede F dört? Ulan E T S böyle saçma güncelleme olur mu ya? Şimdi direksiyonu hiç görmemek için ne yapıyorduk? Ha şöyle. Heh. Heh, şimdi oldu. Çok saçma güncelleme ya. Direksiyon dönmeden ben rahat edemem ki. Kaçılın yoldan. Deli şoför geliyor. Deli şoför konusunda Hasan Mustan bir, ben iki. O arada sevgiler, selamlar. Kaç yoldan kaç. Oy. Kesin var ya şurada bir yerde vuracağız. Ya da taklaya kalkacağız.
Öt. Welcome, welcome. Ben başıma geleceği biliyorum. Bu yolda demek ki beşinci viteste gitmemek lazımmış. İyi ki sıfır kamerası var, yoksa uğraşacağız ha. Aa, benzin alaydık ya. Yolumuz uzun kardeş. Ben yanlış bir tuşa mı bastım? Yanlış tuşa mı bastım yoksa benzinlikteki ses ayarı mı değişti? Geç hadi geç, bekliyorum. Ya geçmeyeceksen ben geçerim kardeşim. Çekil. Ben demiştim deli sürerim diye. Boşuna mı yoldan kaçılın diyorsun?
Herhalde bu video ancak akşama yetişecek çünkü çok uzayacak. Onu söyleyeyim. Ya zaten izliyorken sıkılırsanız ilerletin, benim için sıkıntı yok. Yani ben bile arada sıkılıyorum video uzadı mı. Zaten kendi videolarımı da pek izlediğimi söyleyemem. Yanlış yerden dönmeye çalışıyoruz ya. İyi, oradan geçmem iyi oldu. Tıra vuruyormuşuz. Acaba bu direksiyon dönmemin sebebi uyumsuzluktan mı ya? Sürümün uyumsuzluğu mu? Öyleyse aracı değiştiririz ya. Sıkıntı yok. Yeni bir otobüs yükleriz. Ya da araba. Yalnız bir önceki videoda yarım saat sürer dediğim videoda niyeyse çok çabuk gittik. Bu sefer gidemiyoruz. O da az buz değildi yani. Tabii o videoda bir de oyundan attı. İyi ki yer, yere varmıştık. Yoksa patlıyordu video. Kenarları tam göremiyorum ya. Çekil.
İki teker üstünde mi gittik? Ne yaptık? Az polis arabalarını Gürcistan'da yarısı Türk polisler gibi geldi. Öyle bir mantık var mı ya? Ben mi benzetiyorum yoksa cidden Türk polis arabaları mı? Hop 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 hop. Buradan nereye gidiyor? Ha, gitmiyor. Orası son durak. Oradan bir yere çıkmıyor. Tamam. Arada saate bakıyorum. Ne zaman yetişir tahmini diye. Yani saat şu an üç yirmi beş. Yani yediyi sekizi bulur herhalde. Yani atarken yavaş attığı için. Ben de diyorum niye yavaşladı? İstop etmiş ani durunca. İftara kadar yetiştirmem lazım yalnız videoyu da. Normalde yani sahurdan sonra, sahurdan iki saat üç saat sonra videoyu atmaya başlıyorum da bu sefer sahurdan sonra oyalandım falan. Yattım bir iki gibi kalkınca yani geç kaldı video. Ha, video atarken zaten tahmin saatim falan yok. Ne zaman atabilirsem. Yalnız software'e sesleniyorum. Şu direksiyon ayarını düzeltin kardeşim ya. Moddan kaynaklı değilse, sizin güncellemeden kaynaklıysa hemen düzeltin gece. Böyle saçma şey mi var? Direksiyona bakmadan rahat edemiyorum şu an.
Bu arada bir önceki videoda da dediğim gibi kamera ayarlarını telefona aktaracağım. İnşallah ses falan yapmaz o da. Yani ayarlayabilirsem direkt kamerayı telefona aktaracağım. Telefonda daha rahat olur görüntü. Ya şu ses hoşuma gitmeye başladı ha. Sen çekil bakayım. O ne biçim park etme şekli. Çıkacak gibi duruyorsun hemen. Yalnız burada yollar bozulmaya mı başladı? Delilik yapalım mı? Hadi yapalım. Son vites. Tüh be, arasında geçemedik. Çocuğum easy boy ya. Easy boy ya. Of. Of. Ay. Acıtmıştır be. Ben bir şeye vurmasam orada takla atıyordum. Neye vurdum? Dağa taşa bir şeye vurmuşuz. O lan bu. Şimdi tamam. Son anda, son anda tam vuracakken. O nasıl kamyon lan? Eyvah eyvah. Nereden çıktınız siz? <laughs> Çıldıracağım.
Kardeşim oruçlu oruçlu beni sinir etmeyin. Deli etmeyin adamı. Çekilin kenara. Ha neyse ki varmışız. Aklıma şarkı geldi bak şurada limanı görünce. Demir atar limana yüzünün gemileri. İğrenç sesimle yine şarkı söylüyorum. Aferin bana. Çekil. Çekil, çekil. O kamyonu bana versene, iki turlu yap. Bak yine attı. Allah'ım sen bana sabır ver. Yine attı. Sinir oyun. Ne görüyorsun atıyorsun. Neyse bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda Kıbrıs'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.